Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım. La tahzen innallâhe ma'na. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir dedi. Bana şahsıma hakaretler ediyor. Ya sen benim zaten muhatabım değilsin. Seviyemde değilsin. Kıratımda değilsin. Kalitemde değilsin. Irak'tan senin bağırman, çağırman bizim için hiç de önemli değil. Biz bildiğimizi okuyacağız. Bunu böyle bilesin. Kim bu? Irak'ın başbakanı. Kardeşlerim, başkalarının bizi anlamasını ve hakkıyla anlatmasını beklemenin boş bir çaba olduğunu artık biz çok iyi biliyoruz. Ve buna rağmen Başika üssüne girilmişti. Şimdi diyor ki buradan çekilin. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu sizlerden talimat alacak kadar kalitesini kaybetmiş değildir. Gereği neyse bunu biz gerektiği şekilde bugüne kadar nasıl yaptıysak yapmaya devam edeceğiz.
O milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip
Bu bambaşka bir ruh, bambaşka bir aşk. İmandır o cevher ki ilahine büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. İmansız olanlar imanlı olanların karşısında dayanamadılar. Bu FETÖ birçok sinsilikleri hesap etti de bir şey hesap edemedi. Neydi o? O da bu millete hesap edemedi. Şimdi Batı çıkmış, Batı ne diyor? İdam olmaz. Nereden bunu konuşuyorsunuz diyor. Ben de buradan Batı'ya sesleniyorum. Ey Batı, bu milletin kaderi sizin elinizde değil. Ne diyor o güzel türküsünde sanatçımız? Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum.
Ölmeye var mıyız? Yol almaya var mıyız? Muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmaya var mıyız? Evelallah. Bakıyorsun, müzakereleri durdurun. Geç kaldınız ya. Hemen kararınızı verin. Hemen kararınızı verin. Ne diyor? Şu terbiyesize bak ya. Yaptırım uygularız diyor. Ya senin her yerin yaptırım olsa ne yazar ya? Senin her yerin yaptırım olsa ne yazar? Geç kalıyorsun, geç.